yetmiş iki milleti bir araya getirip kardeş yapan bir Mustafa Kemal dinsiz, bu milleti paramparça etmek isteyenler Müslüman. Hayır! Mustafa Kemal'e ne diyorlar? Bu adam dinsiz. Öyle mi? Öyle korkak konuşuyorlar ki. La ben varım ya. Şimdi gelin, Mustafa Kemal dinsiz mi değil mi? Burada bir kapı açacağım size. Öyle bir tövbe edeceksiniz ki bu sözü söyleyenler, vay be, ulan ne kadar yanılmışız. Merhum İnönü Lozan'a gidiyor. İnönü murahhas azaların başı. Atatürk'te konuşuyor. Girmeyeceğim ama e, demeden de duramayacağım. Türkiye'de, yani Osmanlı'da bin sekiz yüz elliden sonra İngilizler bir hareket başlattılar. Bu hareketin başına da bir adam tayin ettiler. Bugün bizim Güneydoğu illerimizde bu adamın düşünceleri büyük bela olmuştur. Anladınız? İleri gitmeme gerek yok. Yani nifak çıkmasın için. Merhum Mustafa Kemal Atatürk bunları adım adım gözlüyor, gözetliyor. Onlar düşmanla cephede mücadele veriyor. Onlar arkadan eşkıya çetesi bunlar. Sakın bunlara tabi olmayın. İstanbul hükümetinden ayrılmayın diyor. Arkadaşlar işte böyle bir durumda işte zafer kazanılıyor. Misak-ı Milli hudutları içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluyor. Bunun tapusu lazım. Atatürk Lozan'da bu tapunun alınması için, evet biz diyoruz tamam bize ait ama dünyanın da bizi kabul etmesi gerekiyor. Bir heyetle merhum İnönü'yü Lozan'a gönderiyor. Diyor ki Kürt meselesi açılınca onlara, onlar Müslümandır. Gayrimüslim değildir. Bu milletin öz evladıdır diyeceksin. İyi duyuyor musunuz?
Kurulan bir devlet var. Bu devletin içinde yetmiş iki millet var. Batı sanki bu yetmiş iki milletin hakkını vermek için Lozan'da havlamaya başlıyor. Taarruza başlıyor. Müthiş bir formül. Bu dediklerinizin tamamı Müslümandır ve hepsi Türktür. Dakika bir, gol bir. Öyle bir boşluğa düşüyorlar ki ardından hangisini dile getirirlerse getirsinler, e bunların dinine İslam. Onun için bunlar Türktür. Kim bu formülü buldu? Merhum Mustafa Kemal Atatürk. Sevgili arkadaşlar, yani biz bir şeye sahip çıkarken Allah'a hesap vereceğimiz tarzda sahip çıkarız. Yanlış anlamayın. Birilerini memnun etmek için değil. Anlaşıldı mı? Ve arkasından ilan ediyor. Dikkat edin, çok ciddi bir incelik var. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk neydi? Müslüman. Şimdi Türk kelimesini kaldır, ne mutlu Müslümanım diyene. Mustafa Kemal'in ifadesidir bu. Şimdi hortlayanlar, çatlayanlar buna karşı. Bunu parçalamaya karşı. yetmiş iki milleti bir araya getirip kardeş yapan bir Mustafa Kemal dinsiz, bu milleti paramparça etmek isteyenler Müslüman. Hayır! Sizin ihanetinizi, sizin ihanetinizi dünyadaki şeytanlar toplasa vallahi yapamaz, billahi yapamaz. Var mısınız? Yok sen efendim ne mutlu Türk'üm diyene dersen o da şunu der. Diline şakarısı soksun. Onun altında yatan manaya baksana sen. Git Avrupa'ya, ne diyor? Bunlar Türk. Hayır, Müslüman. Öyle değil mi? Ben Bosna'ya gittim, buna şahit oldum. Avrupa'ya gittim, buna şahit oldum. Namaz kılarken gördü beni, Türk dedi. Arap'ı görüyor, Türk diyor. Niye Müslüman? İşte bütün dünyanın manzarası Haçlı'nın önünde Müslümansın, adın Türk'tür.
Bu ruhu bu millete vermedikten, bu milleti kardeş yapmadıktan sonra vallahi de billahi de bütün yapılan işlerin tamamı oyundur. Bunu bozmaya var mısınız?